Afebryl nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Her bir tablette iki yüz miligram parasetamol, üç yüz miligram askorbit asit ve üç yüz miligram asetilsalisilik asit bulunmaktadır. Afebryl hafif ve orta şiddetli ateş ve ağrıların giderilmesinde kullanılan bir ilaçtır. Vücutta ateş, ağrı ve iltihaba neden biyolojik etmenleri azaltmaya yardımcı olan ilaç aynı zamanda ağrı kesici ve ateş düşürücüdür. on altı yaş üstündeki gençler ve yetişkinlerde üst solunum yolu enfeksiyonlarına bağlı olarak gelişen hafif ve orta şiddetli akut ağrılarda da fayda sağlamaktadır. on altı yaş üstündeki gençlerde günlük bir ile dört tablet kullanılması önerilmektedir. Bir adet tablet bir bardak suyun içerisine atılarak eriyene kadar beklenip o şekilde tüketilmelidir. Tüketim için tabletin tamamen eridiğinden emin olunmalıdır. Nefes almada güçlük, karın ağrısı, dudaklarda, dilde, boğazlarda ve yüzde şişlik, hazımsızlık, baş dönmesi, bulantı, sinirli ruh hali gibi durumlarda ilacın yan etkileri arasındadır. Bu tür etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.